Herkese merhaba, ben Dilgecan Yoncu, Dawless Jam performans sanatçısıyım ve aynı zamanda iyi bir müzisyen olmaya da hayatını adamış birisiyim. Size biraz hem dışarıdan hem de içinden yavaş yavaş tanıtmaya başladım. Mikrofonundan biraz bahsettim, dış görüntüsünden biraz bahsettik, klavyesinden bahsettik. Bu bölümde Arturia Microfreak'in içine artık biraz daha girmeye başlıyoruz. Dijital osilatörlerinden, analog filtrelerinden bahsedeceğim. Bunların yanı sıra genel ayarlarına şöyle bir göz atarız. Onun dışında da birkaç tane de preset inceleriz. Arturia Microfreak'in dijital osilatör ve analog filtrelere sahip olduğundan bahsettim. Bu dijital osilatörleri bize cihazımızın güncellenmesiyle beraber sürekli yeni imkanlar tanıyacak ve sürekli yeni bir synthesizer'ımız olacak. Bunu her videoda tekrar etmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten tam bir fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Şimdi hazırsanız eğer sizi daha fazla bekletmeden şöyle yukarı alıyorum. Evet, Arturia Microfreak'imizi açtığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Önce size biraz ayarlardan bahsetmek istiyorum, genel ayarlarından. Ayarlar tuşuna burada tıkladığımız zaman karşımıza preset, M I D I, sync, C V gate in-out'larımız, browsing, master tuning, mikrofon ayarlarımız ve diğer çeşitli ayarlarımız bulunuyor. Şöyle genel olarak içlerine birazcık girip bakarsak, preset ayarlarında presetlerimizin volume, scale, karar notası, üzerindeki band'in range'ini ve diğer L F O, envelope, aftertouch ayarlarımızı isterseniz aftertouch, isterseniz velocity şeklinde değiştirebilirsiniz. Unison modu ayarlarımız var. Unison modu da versiyon dört ile beraber gelen çok karakteristik bir özellik olduğunu düşünüyorum. Özellikle lead tonlarda ve bass tonlarında hoş özellikleri var. M I D I ayarlarını tıkladığımız zaman yine burada input ve output ile ilgili neler olacağını, neler yapabileceğinizi ayarlayabiliyorsunuz. A R P ve sequencer'ların ne şekilde kullanmak istediğinizi, diğer knoblarınızı hepsini tek tek ayarlamanızı sağlayan çok geniş yelpazede ayarlar menüsüne sahip. Sync ayarlarımız var. Kaynağın ne olacağını hepsini ayarlayabilirsiniz. C V Gate Out, C V ayarlarımızı yapabiliriz. Her birini tek tek uğraşabiliyorsunuz. Diğer knoblarımızla ilgili ayarlarımız var ince ince. Master Tuning ayarlarımız var. Tuning ayarlarımız için. Mikrofon ayarlarımız var. Vocoder bölümünde bunlara daha detaylı bir şekilde değineceğim. Kısa kısa geçmemin nedeni de zaten bunların hepsine tek tek detaylı bir şekilde değinecek olmam. M I D I ayarlarını A R P ve Sequencer bölümünde daha detaylı bir şekilde işleyeceğim. Sync'i de yine aynı şekilde. Mikrofon ayarlarımızı da vocoder bölümünde detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Dijital osilatörlerimiz ve analog filtrelerimiz olduğundan bahsettim. Osilatör, kabaca bahsetmem gerekirse ham ses kaynağının genel adı diyebiliriz ve değişik teknikler kullanarak da periyodik sinyaller üretir. Synthesizer'ların gelişimiyle de tamamen doğru orantılı bir şey osilatörler. Filtreler yardımıyla ihtiyaç duyduğunuz harmonilerin duyulmasını ve istenmeyenleri de temizlemeyi sağlıyor filtrelerimizde. Kabaca bu şekilde bahsedebilirim. Osilatörlerimizden bahsettik. Şimdi biraz bu osilatörlerin içerisinde kaç farklı çeşit var, bunlar neler yapabiliriz? Birazcık şöyle bakalım. Herhangi bir preset üstündeyim şu an.
Ancak bunları daha iyi anlatabilmem adına şöyle boş olan bir tane sayfaya geçtim. Microfreak'imizin üzerindeki setlerden en başa geldik. Basic Waves. Bakalım bize ne gibi ton imkanları sunacak. Biraz morph katabiliriz. Birazcık da sub katalım. Bu arada yan tarafta bulunan envelope zarflarımızı görebiliriz. Cycling Envelope Mod Matrix ile beraber çalışıyor. Ondan bir seçim yaptığınız zaman o kaynağı üzerine çok güzel oynamanızı sağlıyor. üç farklı modu var onun da. Şimdi birazcık onlara da şöyle bir bakalım istiyorum. Mesela pitch'e gelelim. Pitch'i şöyle üç nokta sekiz yapalım. Ona yükselme zamanını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Rise gibi değişik özelliklere sahip cycling bir envelope var. Burada normal envelope şeklinde, A D S R şeklinde hükmedebiliyorsunuz. Diğer Run ve Loop'ta da ikisi aslında birbirine çok benziyor ama Loop'ta Sequencer ve A R P modlarındayken daha etkin kullanabildiğinizi görüyorsunuz. Kişisel görüşüm bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Run'da da daha böyle sonsuz bir döngüye sokmak için verdiğiniz sesi bu şekilde kullanabilirsiniz. Loop modunda Super Wave.
Burada farklı dalga boylarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Sawtooth'umuz var, square'imiz var, triangle'ımız var, sinüs dalgamız var. İstediğiniz gibi buradan detune ve volümüyle beraber kişiselleştirebilirsiniz. Wavetable. Farklı table'ları var size burada sunduğu. İstediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Yeni gelen versiyonuyla beraber de kendi oluşturduğunuz wavetable'ları içerisine atabilmenizi sağlıyor. Harmo.
Analog filtrelerimizin gerçekten ne kadar başarılı olduğunu görüyorsunuz. Dijital osilatörlerimiz de şu an dediğim gibi on altı tane ama bunlar her güncellemeyle beraber yenileniyor. Yenileri sürekli dahil oluyor. Low pass filter, band pass filter ve high pass filter bulunuyor. Bunların ikisinde low pass ve high pass'te rezonans kesme frekansında bir artış gösteriyor. Ama band pass filter'a getirdiğimiz zaman rezonans genişliğini kontrol eden bir hale geliyor. Diğerinde yükseltmek için bir etkisi oluyor. Band pass'te onun genişliğiyle alakalı bir durum söz konusu. Carpus Plus Strings, Virtual Analog, Wave Shaper, F M'imiz var bir de. Şöyle biraz yaparsak.
Formant. Chords. Chord modunda istediğiniz notaya chord atayabilirsiniz ve bu sayede direkt akor basıyormuş gibi bir etki yaratabilirsiniz. Çok tatlı bir özellik olduğunu düşünüyorum. Speech gerçekten çok keyifli, tatlı robot vokaller yaratmanızı sağlıyor. Hemen biraz bakalım.
Frequency, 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 frequency. Julia, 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 J, J, yellow, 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 green, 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 violet, violet, violet.
Model. Noise. Bass. Buradaki saturation gerçekten çok tatlı. Saw X çok yırtıcı tonlar yaratabiliyorsunuz.
Harmo. Wave User, işte bu kısımda kendi oluşturduğunuz wavetable'larınızı bunun içerisine atabiliyorsunuz. Ve vocoder kısmımız, buna da vocoder bölümünde çok detaylı bir şekilde değineceğiz. Bu arada az önce değinmediğim birkaç şeye de değinmek istiyorum. Bunların da çok tatlı özellikleri olduğunu düşünüyorum. Burada glide portamento nota arasında, her nota arasında, yani seçtiğiniz notadan bir diğerine giderken kayma süresini ayarlamak için kullanılıyor. Bunun yanı sıra versiyon dört ile beraber Unison modu eklendi. Shift tuşu ile beraber parafoniye bastığınız zaman buradan ne kadar, ne seviyede ayarlamak istediğinizi seçebiliyorsunuz. Şu an Unison modu aktif değil. Bunu bir de monofonik olarak deneyelim.
İçerisindeki presetlerde çok güçlü sub basslar, lead ve synth basslar mevcut. Bu videoda size Arturia Microfreak'in içerisinde yer alan presetlerin yanı sıra dijital osilatörlerinden ve analog filtrelerinden biraz bahsettim. Bunları konuştuk. Genel ayarlarımıza baktık aynı zamanda. Bunların üzerinde biraz durduk. Bunlardan bahsettik. Serinin bir sonraki videosunda artık Arturia Microfreak'imizin çok daha freak özelliklerine biraz daha değinmeye başlayacağım. Onları biraz inceleyeceğiz beraber. Bir sonraki videoyu kaçırmamak adına Arturia Türkiye Distribütörü Compel Müziği takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni de aynı şekilde Dilgecan Yoncu olarak Instagram'dan aratıp takip edebilirsiniz. Fikir ve görüşlerinizi de yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.